Eve döndüğünde soyulduğunu anladı. Eşyaları çalınmış, köpeği de bir bavula konulup kaçırılmıştı. Hırsızların peşine düştü ve bakın çok sevdiği köpeği Martin'e nasıl kavuştu.
Bavulun içinde almış benim oğlumu götürüyor.
Şimdi bu görüntülerden tespit ettiğiniz şahısları değil mi?
Tabii tabii. Pomeryan cinsi bir köpek. 20 bin liraya da var, 50 bin liraya da var. Bizim alt sokaktan devam ediyorlar. Sonra üst sokağa doğru devam ediyorlar. Biz böyle sokak sokak kameraları takip ettik.
Dedektif gibi iz sürdü, adım adım takip etti.
İz süre süre sonunda köpeğimizi bulduk.
Bursa'da yaşayan Seyit Soysüren dışarıda olduğu sırada evine hırsız girdi. Döndüğünde eşyaları da Martin isimli Pomeryan cinsi köpeği de yoktu.
Köpeğimizi de orada benim kendi bavulumun içine koyup o şekilde dışarıya çıkarıyorlar ve çalıyorlar.
Soysüren oğlum dediği köpeği için günlerce uğraştı. Kamera kayıtlarından hırsızları bulup Martin'i geri aldı. Olayla ilgili bir şüpheli gözaltında.